Arkadaşlar hepinize merhaba. Bir gratis poşetiyle karşınızdayım ama içinde Watsons'tan aldıklarım da var. Kaç parça var bilmiyorum ama hızlı hızlı geçeceğim. Çok hızlı bir, yani çok uzun bir video olmayacak. İşten geldim, kendim de çok yorgunum. Biraz hızlı hızlı anlatıp geçeceğim. İlk elime gelen bir tane tırnak süsleme aparatı aldım arkadaşlar. Şöyle seti, fırça seti. Biraz merakım var böyle şeylere. Kendim de uygulamak istiyorum. Ee, tırnaklarımın uzamasından yana bir problemim yok, yok ama e, yani böyle süsler falan sevdiğim için geçen dönemlerde kalıcı oje yaptırdım ama tırnaklarım bundan zarar gördü. Artık daha inceler. Bir sene ara vermiş olduğum halde hala daha şey böyle. Eski yapısına asla geri dönmedi. En azından biraz evdeki hani kalıcı oje şeyimi alır benden, belki hevesimi alır diye bir aldım bari, belki evde akşamdan akşama kendimi oyalarım. Şöyle bir ayak maskesi arkadaşlar. Annemin topukları çok hmm, kuru ve çatlakları var. Geçen sefer almıştım, iyi geldiğini söyledi. O yüzden tekrar aldım. Uygun fiyatlı bir maske zaten bu da. Memnun kaldığı için aldım. Bir pet aldım. Dali'nin yine bu küçük boy saç tarama spreyinden aldım. Bunu, bu, bundan ben gerçekten memnunum. Ebebekten büyüğünü alacağımı söylemiştim ama ebeveğin olduğu tarafı yolum düşmedi. O yüzden yine e, bunu gratisten aldım. Küçük boyu vardı. En azından bulunsun diye aldım. Gerçekten o bebek saçına verdiği yumuşaklığı veriyor. Ben memnun kaldım. Watsons'tan almışım. Şöyle bir tane nemlendirici serum maske. Kağıt maske bu. Şöyle bir şey. Hiç yapmadım daha önce. İlk kez alıyorum. Öylesine bunlar biraz bilirsiniz kafa toplama şeyi <laughs> maskeleri. Öyle aldım. O yüzden Derminix'ten bir tane argan yağı, buğday proteini, saç bakımı, boyalı işlem görmüş saçlar için onarıcı içerik diyor. Şöyle bizim. Bunun içinden şu bonelerden çıkıyor. Ben bir tane aldım. Beğenmiştim bıraktığı hissi. Birkaç günlük en azından o yumuşaklık hissini veriyor, bebek saçı yumuşaklığını. Memnun kaldığım için bir tane daha denemek istedim. Ama ben bunların bonesini kafama sarmakta zorlandım birazcık. Yani tüm saçımı onun içine doldurmakta zorlandım. Çünkü toka takıp boneyi taksam şey diyor en son, bonedeki şeyleri şöyle yedirin diyor hareket ettirerek saçınıza. Ama toka taksam bunu yapamam. Toka takmadığımda da saçlarımı bonenin içine sokamıyorum. O konu ne yapacağım tam bilemiyorum. Daha şey edinemedim. Pratik edinemedim. Watsons'ın bir kuru şampuanını aldım. Normal, normalde ben Urban kullanıyordum. Ama Watsons'ı da övdüklerini biliyordum. O yüzden ilk kez bunu aldım. Bakalım kullanacağım. Aşağı yukarı aynı verimi veriyorsa Urban daha pahalı. Yani bundan devam ederim olmazsa.
Sesu'dan böyle bir on ikili yüz bölgesi ağdası aldım. Bunu da ilk kez aldım. Ben ara dönemlerde falan şöyle yine seans olarak kafa toplama seansı. Şuradaki faullerimi biraz da şöyle şuralarda varsa ayva tüylerimi yüz ağda bantlarıyla toparlıyorum. Ama cildim çok hassas olduğu için hem bunu çok sık yapmıyorum hem de daha kalın büyük, e, ebattaki ağda bantlarıyla yapmıyorum. Bunların bakalım büyüklüğü aynen şu bıyık bölgesi genişliği kadar. Bir de yulaf yağı içeriği var diyor. Kızarıklık önlemeye yardımcıymış. İki tane de, e, yağ, yağlı mendil koymuşlar. Vegan formülmüş. Bilmiyorum, ilk kez deneyeceğim yani. Şöyle göstereyim. Merak eden varsa direkt bıyık bölgeleri için olabilir. Bunu sadece buralarım için de değil bu arada. Özellikle bıyık bölgesi ama gerekirse şu bölgeler için de ince çizgiler halinde almak için düşündüm. Bıyık bölgem için de neden derseniz benim, e, kaşlarımla bıyıklarım aynı sürede çıkmıyor. Kaşım daha geç çıkıyor. Kaşlarım daha geç doluyor vesaire. Şöyle. Ama bıyıklarım ondan daha hızlı çıkıyor. Yani iki iki buçuk ayda bir kaşımı aldırıyorum. Ama bıyık hak verirsiniz. O yüzden arada bir kendim alıp hani kuaföre gitme sıklığımı azaltmaya çalıştım. Tırnak makasım çok körelmişti. Watsons'tan bir tane tırnak makası aldım. Beaulis'ten şöyle zenginleştir, kalsiyumla zenginleştirilmiş bir güçlendirici baz aldım arkadaşlar. Şu rengini aldım ben. Baz olan buymuş. Birkaç tane daha renkleri vardı çeşit çeşit. Bir tane de limon, badem, jojoba yağı, E vitaminiyle güçlendirilmiş tırnak ve tırnak eti bakımı için olan var. Bu da sarı rengi. Bunu şu yanlarındaki yağ, şey, etleri falan birazcık besler diye aldım. Bunu da tırnaklarım çok şey olmaya başladı benim. Kat kat açılıyor. Yani daha önce hiç böyle bir şey olmaz. Benim tırnaklarım o kadar kuvvetli, bembeyaz, o kadar güçlü tırnaklardı ki neden böyle bu kadar yapısı değişti anlamıyorum. Yani toplasanız dört kere filan belki, belki o da hani dört kere kalıcı oje yaptırmışımdır yani. Ve bunların hepsini aralıklı da bıraktım. Ama böyle yani burada görünme imkanı yoktu onun. Kat kat soyuluyor. Şöyle Watsons'tan da bir tane yüz ağda bandı aldım. Yani denemek istedim açıkçası bunları. Hani memnun kalırsam devam ederim. Bunun da ebatı bu kadar. Aa, bundan bir paket daha var. Çünkü bu yirmi dörtlü. Bakalım, denemek istedim dediğim gibi bunları.
Bir tane Beauty Formulas şöyle genital bölge temizleyici aldım. Daha önce hiç kullanmadım. Denemek için aldım, bakalım. Bir tane de şöyle tırnak etlerini itmek için çubuklardan aldım. Bunu da ilk kez aldım arkadaşlar. Ya bayağı bir şey aslında dediğim gibi böyle kötü rüyanın üzerine e, günüm kötü geçti. Onu bunu o videoyla birleştirir miyim emin değilim. Kafamı dağıtmak istediğim için artık birazcık böyle. Yani birkaçı ihtiyacım, birkaçı aklımda vardı ama bazı şeyleri de böyle gerçekten modum değişsin diye o gün gittim. Bunları da hiç denemedim dediğim gibi. Bakalım nelerden memnun kalacağım, nelerden kalmayacağım. Bunları bitenlerde anlatacağım zaman yorumlarımı dinlersiniz. Herkese iyi seyirler. Umarım keyifli izlediğiniz bir video olmuştur. Görüşmek üzere.